Şey, şeyi bekleyeceğim. Bekledim. Taksi taksi şimdi şey indi şimdi. Tamam. Ben şey metro, Marmara Park metrobüsü. Ne?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Marmara Park Metrobüs durağı.
Aynen. Evet, selam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun. Yolculuk nereye? Beyazıt'ta mı?
Yo, evet Beyazıt'a gideceğim. Normalde orada çalışıyorum bugün ama dükkana eksikler var.
E, metrobüsle mi gideceksiniz oraya?
Aynen.
Niye taksiyle değil de metrobüs?
Hı?
Niye taksiyle değil de metrobüsle?
Metrobüs çünkü tra- e, şey trafik çekemiyorum. Bak dün araç aldım, arkadaşım araç.
Hı.
Ehliyetten de var. İki saat yolda kaldık. Çekemiyorum o trafik akşam.
Trafik mi? Şimdi trafik yoksa taksiyle gider misiniz?
Yok. Trafik aşırı kötü şu an. Para dolayı değil. Para ama çünkü çalışıyoruz. Ondan değil yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kimseye
Metrobüsle ne kadar da gidebilirsin Beyazıt'a?
yirmi dakika.
yirmi dakikada gitmez buradan Be Beyazıt'a ya.
yirmi dakika Zeytinburnu'na aktarma yapıyorum tramvaya.
Bir kere tamam. Tamam. Akta, bir kere sadece e, tramvay yani yarım saat sürer.
Aslında aslında yok. Aslında Şirinevler'e gidiyorum.
Hı.
Şirinevler akşam Beyazıt'ta uğrarım dükkana.
Ben ben seni eğer Şirin'e gideceksen kırk dakikada götürürüm. Hatta otuz dakikada da götürebilirim yani.
Yuh, ben metrobüse biniyorum, yirmi dakika oradayım. Trafik bir de yok. <laughs> Sen nerede oturuyorsun?
İyi bakalım. Ben burada oturuyorum.
Nerede? Esenyurt'ta mı?
Ha, bu şeyde Büyükçekmece'deyim.
Ha? Ya bugün hekimi aradım. Hekim nerede ya? Bizim site durak var ya.
Evet.
Gelmedi bugün. Ağır açmıyor böyle telefon.
Ne iş yapıyorsun?
Beyazıt'ta çalışıyorum. Mağaza iş yapıyorum. Bak bunlar ben satıyorum. Şunlar.
Ha, çanta mı? Bayağı çanta var.
Şunlar.
Kendi imalatın mı?
Yok. Kendine değil. Ortağıyım ben.
Ben de sosyal medyada içerik üreticiyim.
Neysin?
Sosyal medyada içerik üretiyorum ben de.
Ne?
Sosyal medyada içerik üreticiyim ben.
Allah Allah.
Evet.
Bak önemli olan ekmek para kazanmak değil mi?
Evet.
Şimdi simitçi, tuvaletçi, temizlikçi ne fark eder? Önemli olan insan olsun.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle.
Ben gerçekten insana saygı duyuyorum. Simitçi, böyle çöp topluyor mahalleden. Ben gerçekten gördüm yani aç nedir. Ben kendini görmüştüm ondan dedim. Ya aç nedir de kötü.
Ben dedim taksiyle gidersek beraber video çekeriz diye düşünmüştüm.
Ha.
Bak bunlar benim kameralarım.
Aa,
Böyle güzel sohbetler olursa benim kanalımda yayınlıyorum. üç yüz bine yakın takipçim var.
evet evet. Ondan senden olsun taksi değil mi? Ücret. <laughs> Yok ya gerçekten vakit olsa da evet bugün çok işim var.
Nerelisin?
Şaşıracaksın. Rus değilim. Gerçekten.
Özbekistanlısın.
Ada değil. Şaşıracaksın. Yurt dışına büyüdüm ama doğma büyüme Malatya, Kuluncak.
Aa.
Gerçekten ciddiyim. Herkes benden şey beni Rus zannediyor.
Ve Özbek Özbeksindir diye tahmin ettim.
Şiven, Şiven, Türkçe altı tane dil var. Ben iş yerinde Türkçe kullanmıyorum. Ben iş yerinde Almanca, İngilizce, Polonca konuşuyorum.
Polonca?
Evet.
Polonya.
Kapalı çarşıdan evet.
Hmm.
Orası biliyorsun ama altı sene ticaret şimdi yapıyorum. Orada altı sene esnafım ben. altı sene oldu.
Çok tarz bir kadınsın zaten. Yani sen çok tarz bir kadınsın.
Hı?
Sen senin senin üzerindekileri bile görüp senden alışveriş yapacaklarını düşünüyorum yani.
Thank you. Teşekkür ederim. Ama millet çok yavşak olmuş biliyor musun? Gel akşam görüşelim. Arabam var, param var.
Tabii seni yabancı falan sanıyorlar.
E s**erim senin para arabam. Orospu çocuk. Ya tam direkt gel otele gidelim s**elim. Tam direkt böyle. Ya millet ne kadar aç olabilir? Ha? Polis bir de memur yani.
Abazalık terbiyesiz.
Geliyor bizim ayakkabı alıyor bizden. Ya akşam görüşelim hanımefendi. Kötü niyetim yok tabii ki. Tabii ki yok. Ama s**elim tabii ki.
Tövbe estağfurullah.
Hemen direkt böyle tövbe tövbe diyorum.
Hiç kötü
Hiç bir de biliyor musun? Direkt böyle.
Hiç kötü bir yok.
Direkt eğleniriz. Direkt para var. Direkt arabam var diyor. Direkt şey param var diyor. Ya sanki beni satış alacak.
A- Tövbe estağfurullah.
Sanki ben escort başladım. Yani escortum yani. Böyle yani. Bakımlı kadın hem escort oluyor hem orospu oluyor.
Evli misin? Evli misin?
<laughs> Ben bekarım, ben uğraşamam kimse artık.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şimdi e, ben Çankırılıyım.
Sen nerelisin bu arada? Çankırı. Sen herkese mi böyle sohbet ediyorsun?
Çankırı. Evet.
Bence yapma.
Niye?
Çok çok yüz verme.
Yok, ben içerik üreticiyim. Yani bak mesela bunlar benim kameralarım. Güzel sohbetler olursa izin istiyorum, yayınlıyorum.
Aa gerçekten mi?
Evet.
İyi.
Ee, yani sohbetimin sebebi bu. Anladım. Yoksa ben de evliyim. İyi bir hayatım var.
Güzel. Evlilik de güzelmiş.
Evet. Ee, sen Marmara Park durağında ineceksin değil mi?
Evlilik de güzel.
Burada değil.
Yes. Rica etsem beyefendi.
Tabii ki, ne demek.
Sen hep orada mısın bizim siteye? Yok ya.
Yok, orada değilim. Ben geziyorum.
Ha her yerde.
Avcılar. Yani İstanbul'un bu tarafından batısına kadar her yerde.
Diyorsun.
Evet.
Güzelmiş.
Seninle olan sohbetim için bana izin verir misin? Çok komik bir sohbetti benim için.
Ne peki?
Ee, yayınlamama izin verir misin kanallarımda?
<laughs> Yok ya.
Lütfen ya. Rica.
Vallahi metrobüs bineceğim şimdi.
Tamam. Ee, e, inene kadar olan kısımdaki sohbeti yayınlamama izin versen yeter.
Ne peki?
Ne?
Ne peki?
İşte arabaya bindikten ve indi, bindiğin bütün sohbetimiz için bana izin ver yani. Ben vlog çekiyorum. Taksi vlog.
Yok yok yok.
Lütfen ya.
Hayır.
Rica ediyorum.
Yok.
Niye peki? Yapma ya. Tüh. Çok üzüldüm.
Belki başka zamanda.
Başka zaman olmuyor işte. Yani yani o zaman kurgu oluyor.
Niye?
Böyle güzel sohbet olmuyor.
Bana taksici lazım, bir şoför lazım, bir özel şoför.
Anladın mı? Hı?
Bana bir özel şoför lazım. Ben arayayım hemen gelmem gerekiyor siteye.
Yani o İstanbul'da çok olca, olacak bir sistem değil. Çünkü
Biliyorum ama çok kötü taksiciler artık.
Öyle.
Yani e, bana mesela özel bir araba ayarla. O zaman sen, senin için şof- şoförlük yapabilirim.
Ne diyorsun? Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben gidiyorum.
E,
Vallahi vaktim yok. Şimdi dükkana geçiyorum.
tam e, bana lütfen izin ver ya.
Bak çalışıyorum. İzin vermeyeceğim sana.
Rica ediyorum.
İzin de vermem. Bir şey paylaşmam.
Yüzünü gizlesem olmuyor mu?
Yok, olmuyor. Buyurun. Olmuyor da olmuyor. Aa, bozuk para ne kadar?
yetmiş lira. Tüh ya.
yetmiş mi altmış mı?
yetmiş. İndi bindi yetmiş lira İstanbul'da. Hem senin iş yerinin reklamını da yapardık.
Bakayım varsa. No. İzin vermeyeceğim.
Tüh.
Tuh. Al sana. Buyurun beyefendi. İzin vermem böyle şeyler.
İ- İnanılmaz, inanılmaz üzüldüm gerçekten.
Çok kıskanç insan var.
Me- mesela neyini kıskanırlar?
Evet. Hep beni kıskanıyorlar. Hep nazar diyorlar. Nazar çok kötü biliyorsun değil mi? Tuh sana.
İna- İnanılmaz üzüldüm gerçekten. Ya inanılmaz üzüldüm yemin ediyorum.
Seni daha seni daha bulurum ya, sıkıntı yok.
Benim e, Instagram'da benim ismim Taksici Ali K. E, bak bu sayfa benim.
Ne taksici?
Bir dakika göstermek istiyorum.
Ben şimdi kulaklık var. Metrobüste bakarım şimdi senin sayfa. Ne? Gelsene buraya.
Bak Taksici Ali K.
Ben metrobüste daha vaktim var. Şimdi zaten oturarak gideceğim inşallah.
Bak mesela e, bu çocuğu mesela böyle yayınladım.
Aynen aynen geziyorum ya.
Mahkum abi bizine geldi.
Vallahi.
Çocuk cezaevinde yatmış.
Yedi sene oldu.
Uyuşturucudan yatıyorsun.
Ama biz güzel sohbet etmedik ya az önce.
Hayır, çok güzel sohbet ettik.
Hayır.
Yani sen toplumun kanayan yarasısın aslında. Nasıl güzel sohbet etmedik? Yani kadınların üzerindeki algıyı anlattın bana. Yani herkes, bütün herkes de yani çok affedersin orospu değil ki. Bütün herkes de o gözle bakılmaz ya. O yüzden eee, bir tepki olarak yayınlamama izin verseydin.
Ama küfür konuştum ya.
Ya oraları ben sansürlüyorum zaten. Oralar açık açık bip oluyor orada.
Nasıl yani?
Oraları kesiyorum yani. Yani dıt diye ses çıkıyor orada.
E, ben bindim, sen şey hepsini çekmişsin.
Ya bu benim güvenlik kameram. Oralarda güven, güvenlik kamerası niyetiyle gör ama e, izin alacağım zaman izin istiyorum. Yani e, bak çok, bende çok fazla hikaye de var. Göstereyim ben.
Neyse.
Mesela şu adam bak bedava binmek istedi arabaya.
Yani çalışıyorum hocam ya.
Az biraz gelsen.
Tamam olur.
Bunun gibi. Ya da mesela
Tarzın arabesk mi? O zaman bir tane düet yapalım mı?
mesela bak bu kızı
Hem beni öldürdün hem bendeki seni.
Öyle olsun istemezdim.
gibi.
Ben mağlubum ama sen de.
Wow. Ama ben çok küfür konuştum ya.
Oraları şey yapıyorum, sansürlüyorum zaten.
Sen bilirsin.
Bir dakika izin veriyor musun?
Tamam.
Bir saniye bir dakika. Az bir kapat da izin almam lazım. Resmi olması lazım izin. Müsaade verdiğin için teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam olur.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Ee, Instagram'dan seni şey takip edeceğim, tamam mı?
Tamam. Çok sağ ol.
Bak ona basıyor. Bak hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Bay bay.
Gerçekten sabahtan beri izin almaya çalışıyorum ya. Vallahi iyi oldu. <laughs> İyi oldu. Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım. Göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı. Senin esirin yorgun yıllar.